Allah aşkına bana neyin doğru neyin yanlış olduğunu söyle. Ben nerede hata yapıyorum ya? Kafam o kadar karışık ki. Niye böyle oluyor anneanne ya, niye? Tam diyorum ki her şey yolunda. Artık hiç sorun yok diyorum. Birden her şey yıkılıveriyor ya. Ve ben her seferinde bunun altında kalıyorum anneanne.
Düzen böyle kurulmuş güzel gözlüm. Kadın erkeğin savaşı dünya dursa bitmez.
Anneanne.
Anlatmak da zordur, anlamak da. İnan bana o senin değişmene üzülmüyor. O bir tanem seni kaybetmekten korkuyor.
Gümüş. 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 Gümüş ne olur gel de konuşalım. Ben odamıza gidiyorum.
Hadi canım, hadi bir tanem. Konuşularak halledilmeyecek hiçbir şey yoktur. Hadi canım benim.
Özür dilerim Gümüş. Her söylediğinde haklıydın. Dün gece oturdum sabaha kadar düşündüm. Senin bu ilişki için ne kadar emek verdiğini düşündüm. Sonra bu dünyada sadece senden bir çocuk sahibi olmak istediğimi düşündüm. Beni affedebilecek misin bilmiyorum. Ama yalvarırım sana, lütfen beni sensiz ve senden doğacak bebeğimsiz bırakma canım.
Beni affeder misin?
Mehmet, bu dünyada karşı koyamadığım tek şey sensin. Nasıl affetmem ben seni?